Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir E A F C Mobile'a hepiniz hoş geldiniz. Boom dedik. Oyun ekranımız geldi. Hepinize selamünaleyküm diyorum gençler. Ve bildiğiniz gibi arkadaşlar, yeni hedefimiz yüz on dört gen olmak. Sizlerle birlikte yüz on dört gen savaşımız devam ediyor. Geçen bölüm ilk yüz on üçümüzü getirmiştik. Bu bölümde ilk yüz on dördümüzü getirmek istiyoruz takıma. Daha fazla süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir yirmi bin like bekliyorum sizlerden gençler. Yorumlara siz bu hafta kimleri çıkarttınız, kaç gen oldunuz? Hepsini bol bol bekliyorum gençler ve maceramız gümbür gümbür kaldığı yerden devam ediyor. Bildiğiniz gibi gençler, artık farklı paketlerle ilerleyeceğiz dedik. Ve işte ilerleyeceğimiz o paket. üç bin beş yüz lira vereceğiz ama yüz yedi yüz dokuz garantili bize bir oyuncu verecek. Çünkü o diğeri yüz beş yüz dokuz veriyor gençler ve çok düşük kalıyor parası. Buradan çıkaracağımız bir yüz sekiz, bir yüz dokuz bizi çıldırtır ki zaten yüz dokuz çıkarırsak ilk on birimize koyacağız. Ama tabii ki bunu biraz ısınalım, sonlara doğru açacağız gençler. Like'larınızı bol bol bekliyorum. Ümidi Tepki kanalımıza abone olmayı unutmayın gençler. Oraya eğlence, yemek, vloglar falan geliyor. Ve her işin başında olduğu gibi Bismillahirrahmanirrahim diyerek üç bin elmasla başlıyoruz. Haydi bakalım, herkes bir enerjilerini göndersin abisine. Bismillah. Haydi hocam bir yüz dokuz. Türkiye mi? Kaleci Eyüp Spor. Kim geliyordu? Berke Özer geliyor. Yorumlara herkes assın bayrakları yazsın gençler dakikasıyla. Türk Tots geliyor hocam. Ama bize yüz dokuz lazım ya. Hoş geldin Berke. Evet gençler, şöyle satılabilir paketler arayacağız sizlerle biraz. Bakın burada bir tane var, burada bir tane var, aşağıda var. Bu arada gençler bir bakalım sizlerle öncelikle. Şuradan arama diyelim. yüz sekiz diyelim. İşte yeni kartlar. Bayağı yeni kartlar çıktı arkadaşlar. Ee, UEFA Kupası'yla Konferans Kupası'nın kartları da geldi. Bakın şöyle en ucuza göre sırala diyelim. Ve fiyatlar da bayağı düştü. Bakın Ramirez bir milyara kadar düştü. Şu an alabileceğimiz en ucuz yüz dokuz. Diaz'ı alabiliriz. Yo, Diaz yüz sekizmiş. yüz dokuz. Beckenbauer var üç milyara. Jairzinho var üç milyara. Ribery var üç milyar dokuz yüze. Güzel bir şey çıkarabilirsek alabiliriz. Ama güzel bir şeyler çıkartmamız lazım. Güzel oyuncular var. Haydi hocam o zaman.
on beş bin elmas demiş. yüz iki, yüz dokuz. Hocam şurada bir Maguire. Bir Maguire ver. Şunu ver. Burayı terk edip gidelim. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Haydi Maguire. Çık gel oğlum. Hadi hocam bir yüz yedi, yüz sekiz bir şeyler bekliyoruz. Nijerya. Meo. Lazio. Dele Basiru. Bu kim hocam ya? Dele Basiru. Nereye basıyor bu adam ya? Kime basıyor bu adam ya? Dele deli gibi basıyor geldi gençler. yüz iki basıyor. altmış milyon. Hiçbir şey yetmez. Evet, burada dört bin beş yüze yüz yüz sekiz var. Bir tane de buradan deneyelim. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim hocam, hadi bir walkout olsun. Walkout'a bile gidemedik. yüz Abramovic geldi, Abramovic. Evet gençler, bir on beş bin elmaslık da sizlerle buradan girelim. Haydi bakalım. Herkes enerjilerini göndersin. Bismillah diyoruz. Haydi oğlum be. Güzel bir şey yan, bir Hollanda yan. Bak yine mi Berke? Oo. Eyüp Spor, Berke bu sefer satılabilir geliyor gençler Berke. Hocam her yere Berke'yi mi koydunuz? Ne iş? Neler dönüyor şu an? Evet gençler. Berke geliyor yüz üç. kırk milyon. on beş bin elmasa kırk milyon ne demek ya? Evet. Şöyle devam bakıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? yüz bir, yüz dokuz. Bir tane de buradan giriyoruz. Haydi hocam. Ver şuradan bir yüz yedi falan bir şeyler. Hı? Oyun baka girdi, bu kaçıncı Berke hocam? Ne oluyor ya? Gençler üç tane Berke çıkarttık. Reis sal bizi bir be. Vay arkadaş ya. Bu nasıl bir kurgudur oğlum? Çıldırmama geldi değil ya. Saç başı olmalık ya. Evet gençler, burada üç yüz elli e-futbol parasına satılabilir yüz yüz dokuz var. Hadi hocam bak ne kadar çok kartlar var. Şuradan yüz beş Talisca ver bize ya. üç yüz milyona satarız bari. Her işin başında olduğu gibi Bismillahirrahmanirrahim dedik. Ve gençler walkout'a bile gitmiyor. Ver bir, bu sefer de Masuaku geldi Beşiktaş. Vay arkadaş, Beşiktaşlar yorumlara yardırsın bakalım. Enteresan şeyler oluyor. Hep aynılar çıkıyor.
Evet, bunlar satılabilir değil. Burası da satılabilir değil. Onu en sona açacağız dedik. yüz dört, yüz dokuz, yüz beş, yüz dokuz var. yüz altı, yüz dokuz var. Ona paramız yetmiyor. Hadi bakalım. yüz dört, yüz dokuz satılamaz. Bir mucize olur mu? İkili paketmiş. Haydi be E A'cim be. Kırma kalbimizi abim be. Ve gençler... Hollanda! M O O. Bir an M O yansaydı Gullit'ti. M O yansaydı Gullit'ti. Aa! Xavi Simons geliyor. Xavi Simons hocam bu değil. Bu değil. Xavi Simons geldi. üç yüz yirmi sekiz milyon. Satılamaz. yüz beş, yüz dokuz. Evet, altı yüz elli paramız kaldı gençler. Elmasla bir tane buradan açalım. Haydi bakalım. Eee E A. Yap artık bir iyilik E A. Gabriel Sara geldi. Galatasaraylar da yorumlara yardırsın. Evet gençler, altı yüz elli e-futbol paramız kaldı. Satılabilir. Bir beş yüzlük de buradan girdik. Haydi bakalım. Yok arkadaş. Yok, bir daha Sara geldi. Yok, oyun bizle çok iyi eğlendi. Evet gençler, şuraları bir karıştırıyoruz. Öneriler diyoruz. Buraya artık geçiyoruz. Ya efsane olacağız. En kötü yüz yedi çıkacak. Ve yine kimseyi alamayacağız. yüz yediler beş yüz milyona gidiyor. Hocam lütfen. En kötü yüz dokuz. Şuradan bir Ribery patlat ya. Haydi şuradan ver şu Ribery'i, gidelim evimize ya. Bismillahirrahmanirrahim dedik gençler. Ve bastık. üç bin beş yüz E A F C parasını direkt buraya gönderdik. Herkes enerjilerini göndersin bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz hocam hadi. Hollanda, Fransa, güzel bir şey yan. İspanya, M O, Legend. Kim bu, yüz dokuz mu? yüz sekiz Xabi Alonso. Ama yüz yedi de olabilirdi gençler. Çok da ama yüz dokuz değil. Fiyatına bakacağız. Sevin, eğer iki milyarsa sevinirim. bir milyarsa üzülürüm. Haydi bakalım. Hop. Oo, oo. Haydi oğlum. iki milyar.
yüz sekiz Xabi Alonso. Güzel güzel. bir milyar sekiz yüz gençler. bir milyar falan sandım. Oy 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 oy. Hoş geldin Xabi Alonso diyoruz. Helal be, helal be. Bakalım bir milyar dokuz yüz on işimizi görür gençler. Satacağız. Oradan da sizlerle birlikte bir yüz on dört getirmeye çalışacağız artık. Ve gençler, arkadaşlar bir saattir bekliyorum ve görmüş olduğunuz gibi emirlerim diyoruz. Ve bugünkü çıkarttığımız bütün oyuncularımız satılıyor. Görmüş olduğunuz gibi onayla diyeceğiz. bir buçuk milyar kastık bugün gençler. Tabii ki çok da iyi değil. Bizim iki buçuk, üç, dört milyar kastığımız bölümler oldu. Ama yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu aralar iyi hiç vermiyor. bir buçuk milyar kastık görmüş olduğunuz gibi sizlerle. Ve toplam iki milyar üç yüz elli milyon paramız oldu. Şimdi artık bir yüz on dört getireceğiz. Abi bizim oyuncuların fiyatları acayip düşmüş ya. Benim oyuncularımın tanesi dört milyardı. Johan Cruyff'u çıkarttığımda dört milyardı. Adam iki buçuk milyara düşmüş. Gençler herhalde ben Ronaldinho'yu satacağım. Ee, çünkü dostlu bir şeye geçeceğim. Şuraya şimdilik şöyle bir Bellingham'i koyalım. Tamam mı? Çünkü en ucuz alabileceğimiz yüz dokuz Beckenbauer gençler, M D O. Oyuncularım dedik. Ronaldinho sat diyoruz. Devam et diyeceğim. Şöyle bir bakalım. Aman ya, artık bekleyemeyeceğim gençler. Çok da vaktimiz yok. O yüzden fiyatını değiştirsek mi? Böyle verelim gitsin. Alın lan alın. Siz vermiyorsunuz da ben size vereyim. Ve gençler Ronaldinho Gaucho'muzu da satıyoruz görmüş olduğunuz gibi bir nokta üç yüz elli milyara. Ve üç buçuk milyarımız oldu. Şimdi gençler bakın üç buçuk milyara zaten alabileceğimiz o kadar az yüz dokuz var ki. üç buçuk milyar alabileceğimiz gençler Beckham var, bize uymuyor. Beckenbauer ve Jairzinho var. Jairzinho'nun orada zaten yüz on üçlük bir oyuncumuz var, Alobayran. O yüzden tek seçenek Beckenbauer kalıyor. Ee, iki milyar dokuz yüz elli milyona. Ribery de güzel ama gençler dört milyara değmez. Bunun fiyatı da acayip düşer. O yüzden en ucuz üç milyara alıyoruz. yüz on dört Beckenbauer. Evet, Becken, ilk yüz on dördümüz Beckenbauer oldu gençler. Yorumlar herkes yardırsın bakalım. Hoş geldin Ümidi ailesine Beckenbauer diye. Ee, şuradan üç milyar oyuncumuzu al dedik ve hoş geldin Ümidi ailesine. İlk yüz on dört Beckenbauer. Ay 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 ay.
Ay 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 ay. İlk yüz on dördümüz oldu gençler. Şimdi öncelikle şuradan takımı düzenle diyeceğiz. Ee, dört üç üç rolantiye geçeceğiz. Goretzka'mızı şöyle sol orta sahaya çekeceğiz. Ve Dosa'da Beckenbauer Ümit ailesine hayırlı olsun. Hadi bakayım. Artık bir yüz on dörtlük oyuncumuz var gençler. Takımın ilk yüz on dörtlük kartı olacak. Hadi bakalım basmaya başlayalım. bir. Beckenbauer yüz on. Hoş geldin reis. Devam diyoruz. iki. Beckenbauer yüz on bir. Hoş geldin reis. Ve üç. Beckenbauer yüz on iki. Hadi bakayım. Ve gençler şöyle dört. Beckenbauer yüz on üç. Bir gen yükselttik takımımızı. Ve son olarak bas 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 beş altı yedi sekiz dokuz on dedik gençler. on tane basma kullanıyoruz. Ve Beckenbauer yüz on dört takımımızın ilk yüz on dörtlük oyuncusu Ümit ailesine hayırlı olsun gençler. Bakalım yüz on dört gen olduk mu? Haydi. Aa, olmadı. Olmadı ama gençler. İlk yüz on dörtlük oyuncumuz Beckenbauer oluyor. Oy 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 oy. yüz on dört Beckenbauer. Artık gelecek bölümlerde gençler tekrar yüz on dörtlere deneyeceğiz şansımızı. Artık bir yüz on üçümüz, bir de yüz on dörtümüz var. Geri bütün takımımız yüz on iki. Ee, yüz on dört için bastırmaya devam edeceğiz takımımızı. Arkadaşlar yorumlara herkes hoş geldin ilk yüz on dört Beckenbauer yazsın. Görmüş olduğunuz gibi gençler sizlerle birlikte paketlerimizi açtık. Ee, sadece bir buçuk milyar kasabildik. Ama ne yaptık ne ettik? İlk yüz on dörtlük oyuncumuzu getirdik gençler. Daha fazlasını süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir yirmi bin like bekliyorum sizlerden. Yorumlarınızı da bol bol yardırın. Buraya koyduğum videoları izleyin gençler. Eğlence videomuz da var. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Özellikle Ümidi Tepki'ye abone olun. Namazlarınızı kılmayı unutmayın. Görüşürüz men. Pşu.